Hepinize merhaba arkadaşlar. Musa birlikte Kral Şakir'in kitabını göstereceğim. Hemen göstereyim. 10 numara macera. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle nerede? 10 numara macera. Burada kitap açıyoruz. Ne diyormuş? Varol abi diyor ki. İşte bir dakika arkadaşlar. Böyle. İşte 4 sene önce çıkan ilk kitabımız Tek Çıktı Orkestra. Ben bu orkestranın şefiyim. Böyle okuyabilirsiniz. Ben de davulun güm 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 ho hoyt. Macera devam ediyor. Macera hala devam ediyor. Anlatsam film olur. Anlattım film oldu. Bana kırmızı çok yakışıyor. Aynen yakışıyor. <laughs> Hayat kısa filler uçuyor. Uçan bir fil görürsen hemen kaç. Çünkü üstüne düşebilir. Hi ho. Hi ho. Dostum bu çok havalı. Bu bende var arkadaşlar. Biri havalı mı dedi. Durumlar karışık. Bu kitabı almıştım ama içimden dur konuşamadım. Ama içimden dürüm çıkmadı, size çok teneffüs ediyorum. Bu arada arkadaşlar durumlar karışık. 6. kitapta da bu var. Tekrar açalım kitabı. Şimdi mor bir fil gördüm sanki. Arkadaşlar sayfadaki mor fili bulabilecek misiniz? İmkansız, bulamazlar. Çok iyi sakladım yine. Macera Adası. Kral Şakir Macera Adası oyununu oynayanlar parmak kaldırsın. Muhteşem dedektifler, bunu yapabilirsiniz böyle. İpucu takip edelim, beni nereye götürecek? Ben hemen yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Oradan başladık, oraya geldik, oraya gittik, oraya dur, bir dakika. Ben bak şurayı hemen yapayım. Geldim oraya, oraya gittim, oradan geldim, yukarı çıktım. Oradan gelip aşağı indim, oradan buraya, oradan oraya. Oradan buraya, oradan buraya geldim arkadaşlar, ben yaptım. Tamam. Şimdi imza günümüze katılan binlerce arkadaşımıza tek tek teşekkür ediyorum. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum. Böyle 10. kitap böyle. Necati'nin imza günü.
Ve bu şekilde buraya okursunuz. Ve birinci şeyimiz salyangoz. Ay. Öbür bölüme gidelim. Öbür bölüm böyle. Açıyorum arkadaşlar. Atlantis. Öbür bölüm, bir dakika. Öbürünü bulup hemen geliyorum. Heh. Çin seyahati. Şimdi gerisine ben bakayım. Heh, var, bir tane daha buldum. Kayıp Vana. Daha yok arkadaşlar. Burada diyor ki böyle. Böyle bütün kitapların burada. Hemen sayayım. Meslek seçimi, sağlıklı günler, oyun gezegeni, eklemsiz çevre. Öyle. Bunlar böyle bakarsınız. Böyle bunun muhteşem eğlence kartları var. Arkası da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bugün yani yarın bir tane daha video geliyor da uçak yapımı. Bugünkü videomuz bu kadardır arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.